Angola Cezaevi, Amerika'nın en büyük maksimum güvenlikli hapishanesi. 18.000 dönümden fazla bir alana sahip olan Louisiana eyaletinin cezaevi 66 numaralı Louisiana otoyolunun sonunda yer alıyor. Mississippi Nehri ile üç tarafı çevreleniyor. Yerleşim yeri yaklaşık 6300 mahkumu barındırıyor ve 1800 çalışana iş imkanı sağlıyor. Aynı zamanda Angola hapishanesinde yer alan 120.000 kişinin tarafından ziyaret edilen bir müzesi bulunuyor. Amerika'daki en şiddet içeren hapishanelerden biri olan Angola hapishanesinde Louisiana'nın en azılı suçlarını bir arada tutuyor. Yalnızca 1992 yılında hapishanede mahkumlar arasında ve çalışanlara yönelik 1346 saldırı meydana geldi. Bu sayılarda şaşılacak bir şey yok. Ne de olsa Angola, Amerika'nın en büyük maksimum güvenlikli hapishanesi ve çoğunlukla ciddi suçlardan dolayı ömür boyu hapise mahkum olan insanlar barınıyor. Amerika İç Savaşı'ndan önce Angola mahsullerle dolu bir tarlaydı. Şimdi ise içinde bulundurduğu muazzam tarım alanı sayesinde çiftlik lakabını da aldı. Hapishanenin içi mahkumlarca yerleştirilen ve Angola'ya evim diyen insanların karınlarını doyurmak için kullanılan meyve ve sebzelerle dolu. Aynı zamanda burada yetiştirilen yiyecekler neredeyse Louisiana'daki bütün hapishanelerin ihtiyacını karşılayabilecek seviyede. Mahkumlara onlar istese de istemeseler de geldiklerinde bir iş veriliyor ve hapishane doktoru onayladıktan sonra derhal işe koyuluyorlar. Hapishanedeki toprağı işlemek mahkumlar arasında daha çok tercih edilse de mahkumlar meslek bilgisi öğrenmeye teşvik ediliyor. Otomotiv, mutfak sanatları ve tesisatçılık gibi birçok mesleğin eğitimi mahkumlara sunulmaktadır. Ömür boyu hapis yatan mahkumlar öğrendiklerini diğer mahkumlara öğretiyor ve serbest bırakılanlar da yeni yeteneklerini cezaları bittikten sonra topluma tekrar katılmak için kullanıyor. Amerika'da en uzun süre boyunca devam eden hapishane rodeosu da Angola hapishanesinin bünyesinde gerçekleştirilmiştir. Ekim ayının her pazar günü ve Nisan ayının bir hafta sonu Angola hapishanesi mahkumları binlerce ziyaretçiyi eğlendirmek için performans sergiliyorlar. Varil yarışı, boğa güreşi ve mahkum pokeri Angola Rodeosu'nun izleyebileceğiniz gösterilerinden sadece bazılarıdır. Eğer ki rodeo size göre değilse mahkumların elinden çıkan sanat eserleri ve ürünlerin ziyaretçilere sunduğu bir el işi sergisi de düzenlenmektedir. Sallanan sandalyeler, masalar, kuş yuvaları, tabelalar, kaseler ve çocuklar için oyuncaklar burada sergilenen ürünlerden bazıları.
2012 yılında hapishanede bütçe kesintileri nedeniyle 105 gardiyan işten çıkarıldı ve 42 kuleden 35'i boşaltıldı. Bu gardiyan açığını kapatmak için müdürler, geceleri çitlerin etrafında devriye gezerek mahkumları içeride tutacak kurt kırması köpekleri kullanmaya karar verdi. Ortalama bir gardiyan yılda 34 bin dolar maaş alırken bütün bekçi köpeği programında yılda sadece 60 bin dolara mal olduğu belirtildi. Köpekler 7 bloğun 3'ünde bekçilik yapıyor ve bir caydırıcı olarak iyi iş görmekte. Angola'da ölen mahkumların neredeyse yarısı kalıntıları alacak kimse bulamadığı için hapishane arazisi içine gömülüyor. Angola'da cenaze törenleri el yapımı tabutlar ve at arabaları içeriyor ve genelde diğer mahkumlar tarafından düzenlenmekte. Kabaca bir hafta süren çam ve huş ağacından yapılan tabutlar marangoz olarak çalıştırılan mahkumların elinden çıkıyor ve bu tabutlardan birkaç tane mutfakta hazırda bulunduruluyor. 1950'lerde 31 mahkum tam da bunu yaptı ve zorlu çalışma koşullarını protesto etmek amacıyla kendi aşil tendonlarını kesti. Bu çılgınca protestoyu duyduktan sonra hakim Cannon valiliğe aday olduğunda Angola'yı temizlemeye ve zorlu çalışma koşullarını düzeltmeye söz verdi. Sonuç olarak Vali Cannon sözünü tuttu ve bu dönemde Angola'da büyük bir reform devri başladı. Robert King, Herman Wallace ve Albert Woodfox yani Angola üçlüsü bir hapishane gardiyanının ölümünden sorumlu tutularak hücre hapsine çarptırılmış 3 mahkumdur. Her ne kadar masum olduklarını ve Kara Panter Partisi'ne üye oldukları için hedef alındıkları iddia etseler de dinletememişlerdir. King 29 yıl, Herman Wallace 2009'da karaciğer kanseri nedeniyle serbest bırakılana kadar 29 yıl boyunca hücre hapsinde tutuldu. Woodfox ise hükmü haksız bırakılana kadar hücrede geçirdiği 43 yıl ile Amerika'nın en uzun süreli hücre hapsini yatmış mahkum olduğu olarak tarihe geçti. Elektrikli sandalyeyi elektrikle idamı akıl eden Alfred Southwick geliştirdi. Angola'daki elektrikli sandalyenin ortaya çıkışı ise daha kötü. Mahkumlar tarafından yapıldı ve adlandırıldı. 1991'de kullanımına son verilene kadar 87 mahkumun hayatını aldı. Curtin'in en meşhur kurbanı Dead Man Walking kitabı ve filminin konusu olan Elmo Patrick Sonner oldu. Sandalye şu anda hapishanede müzede bir köşede durmaktadır. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.